Tuvalete gidip geliyorum.
Hey canım
Isınırız birader. Hocam ateş yakalım mı şuraya şöyle? Ateş yakalım mı? Yakalım yakalım.
Olur.
Şöyle taşlardan bir çevirelim olmadı da ne olur ne olmaz.
Şuraya etrafını doldur hemen.
Siz burada olmaz.
Önder orayı da şu ortaya
Az ortaya alalım.
Yalnız Önder karanlıkta daha uzun görünüyormuş abi.
Hocam. Hocam. Da yerin altında var.
Diyorsun. Kazı çalışması mı lan o?
Poğaçaları da yanına koyun da ısınsın biraz.
Evet.
Evet.
Poğaçalar nerede?
Yakıverin biraz be.
Karşıda dağ var ki hocam güzel çıkmıyor.
Erol odun atsana seç o ayağın dibine.
Be. Cehennem nasıl çek?
Hadi söyleyin de.
YouTube'a video mu şimdi?
Aynen.
Like atıp abone olmayı unutun.
Önder onu yakma yakma.
Zaten şimdi kontrol edeceğim. Her çayı alana aç diyeceğim YouTube'u. Abonelik var mı? Var. Yoksa çay yok.
Hocam.
Hadi ayağında kundura.
Ayağında kundura diyor hocam. Hocam nasıl bir şarkıydı o ya? Ayağında kundura.
Hocam durun söylerken çekin.
Hocam bizimki yeni...
Hocam siz şimdi beni çekmek için bana ücret ödemeniz gerekmiyor mu? Ha, öpücükle mi? <laughs> Derste artık yani bir şeyler ayarlarsınız.
Derste merste ben o görüntüleri görmek istemiyorum.
Hangi görüntü? Sen benim sınıfımda mısın?
Yani. Evet.
Hocam vallahi parayı kırdınız ha. Elinizdeki...
Göktaşı yağıyor ya Rabbim.
Beraber olmak seninle. Belki ama Düşlemek bambaşka.
Durayım.
Düşlemek bambaşka.
Anca hayali var diyorsun.
Telefon mu güzel?
Hocam şey yapacaktım. Ondan söyleyecektim ben arkadan böyle cümle şeklinde söyleyecektim.
Pozisyonun çok iyi değil.
Arkadaşlar çalışmamıştı geldi.
Hocam ya.
Lan ne olacak karanlık.
Nerede yayınlayacaksınız?
Görünmüyor orası.
Öyle mi? Görünse ne reyting kırarsınız?
İzlenme rekorları kırarız belki. 100 bini geçerse sana yemek.
Hocam bana da
Var.
Galiba senin çakman yok.
Ya niye hep beraber söylüyorsun? Niye bana bırakıyorsunuz ya?
Ya ben size bir şarkı alayım da beraber.
Arabayla.
Kaybet bu öfkeni içinde sakladım. Terk et o derdini benden almadım. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok. Yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda.
Bravo Erol. Bravo.
Adam ince akü bayisi ama yok böyle bir bayi ya.
Helal olsun. Helal olsun.
Her yol var hocam orada.
Sen dershaneye bırak, okulu bırak, şarkıcı ol.
Aynen.
Vallahi olacağım artık. Caminin önünde söyleyeceğim çıkışta.
Ben sana bozuk para atarım.
İlahi söyleyeceğim ama.
Biz sana bozuk para atarız.
Müezzinlik gelir sana oradan.
Sana bozuk para.
Elleri ellerimden kayıp giden yıldız oldu. Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Ağlamak duymaz artık, bir varmış bir yok
Yok ki.
Kesin.
oldu. Giderken bıraktı çiçekler siyah oldu. Üzülme anla artık, belki de huzur buldursun.
Erol katılana kadar çok iyiydi ya.
Zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inan.
Çok Tabii abi.
Her zaman dursun, zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inan. Devam Dualar.
Benim araba
Dur. Nereden gireceğiz? Yak abi sen.
Ya evet.
Dualar eder insan mutlu bir ömür.
Mutlu bir ömür için sen varsan her yer huzur,
Huzur, huzurla yanar içim.
huzurla yanar içim.
Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Vedalar melekler bir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne.
Bravo!